Herkese merhaba arkadaşlar. Yakıt seviyesi sensörü çalışmıyorsa ve depoda kaç litre yakıt kaldığı belli değil, kalan yakıt ne kadar yakıt kullanabileceği ve başına tüketilen yakıt miktarı nasıl belirlenir 100 kilometreye? Bu boğaza dolu bir yakıt deposu doldurarak kolayca belirlenebilir. Ayrıca bu yakıt 100 kilometre sürün ve yakıt deposunu tekrar doldurun. Bu fark yakıt tüketimi göstergesinin seviyesinde olacaktır. Yakıt tüketimini belirleyen, 10 litre dolduran ve bagajda bidon olduğu için araç tamamen durana kadar süren sürücüler var. Ancak yakıt pompasının deposunda olduğun arabalar var ve yakıt eskilən pompaya zarar verebilir. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve kanaldaki yeni videoları kaçırmamak için zil atmayı unutmayın.